Baba, seni okuldan çağırıyorlar.
Kim çağırıyor lan?
Kim olacak baba ya? Öğretmen çağırıyor.
Ulan gene ne bok yedin lan it herif. Allah Allah. Hocam, evden beni çağırtmışsınız çocuğa. Evet, sizi çağırttım. Oğlunuz Toprak için konuşmamız gerekiyordu. Bunu söylemem gerekiyor. Sizin çocuğunuzda IQ düşüklüğü var. Nasıl hocam? Beyefendi, nasılı mı var? 1 artı 1 kaç eder demişim. Maymuna versem maymun çözer. 0 demiş. 1 artı 1. 1 artı 1. 1 bölü artı 1'den eşittir. 1 artı 1 1.01 mi? 1 artı 1 eşittir 1 artı 0 1 2. Yani yapacak bir şey yok. Ben ömrü hayatımda, öğretmenlik hayatımda böyle bir şey görmedim. Okuldan alın. Bir boka yaramaz bu. Geri zekalı yani. Geri zekalı mı hocam? Geri zekalı. Geri zekalı.